Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 9'u... Bir dakika, yanımdaki sandık neden böyle? Abi yılbaşı geldi diye sandıklarımı değiştirdiniz. Vallahi yapmışlar. Helal olsun arkadaşlar. Helal olsun şu ismini unuttum. Neyse boş verin. Helal olsun, 9. bölümdeyiz diyecektim ki arkamdaki sandığı gördüm. İsterseniz hemen başlayalım. Sandığa bir şey koymamışlar değil mi? Hani koyarlar ya bir iki elmas. Yılbaşı için hediye verirler mi ki? Gidip elma toplayalım ve altın elma yapalım. En son kestiğim ağaçlardan elma çıkmıştır da kalmış mıdır bilmiyorum. Olmazsa gidip bir tane keseriz ağacı ama neyse. Aa, zombi abi beni gördü. Şimdi gidip onu öldüreceğim. Ne haber zombi abi? Seni öldürmem lazım. Ve orada bir kurt gördüm. Hey, bizimkiler arkadaş yapabilirim. Gel bakalım. Yes, arkadaşları oldu. Gel. Arkanda varmış biraz ama neyse. Bizimkileri arkadaş yaptım. Hem bana saldıran, yani ben bunu yanında mı tutsam diyorum. Fidandan başka bir şey göremiyorum. Neden? Elma nerede? Elma falan düşmeyecek mi? Acaba ne kadar vakit geçti? Vaa, bir dakika olmuş. Neyse devam edelim. Bölme falan var mıymış? Yani durdurma. Varmış. Arkadaşlar ben birazcık şey kazıp geliyorum oduna. Durmadı. Evet devam ediyor değil mi? Tamam. Arkadaşlar ben <laughs> birazcık yapalım ettim ama buldum bayağı. Buldum bayağı. İki tane daha yaparım ya. Şöyle. Başka kalmış. Aa var. Dur yapayım. Yok olmuyor ki zaten. 8 tane olması gerek. Yok tamam. 3 tane zaten bana yeter. Aa şu taraf gözüküyor. Bak nasıl göstersem. Şey mouse, yani şu mouse var ya, o da ondan da gözükmüyor etraf mesela, bak şuradan.
Ah! Olamaz. Neyse, durun. Ben şimdi onları geri şey yaparım. Ha, ben niye böyle yaptım? Hop. Şunu alayım. Tamam. 6 tane mi oldu? Abi ben tarlayı bayağı bir büyüteyim ya. Bayağı bir büyüteyim be. Şöyle büyüteyim ben şimdi şurayı. 9. Yani bayağı bir büyütemeyeceğim ama o da olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa, direkt kızlar çok iyi. Pıt. Pıtır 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 pıtır. Şimdi benim arkaya gidip şu ölen iskeletin şeyini almam lazım. Evet, iskelet neredesin? Neredesin? Ay. T yazdım. Şimdi ben şöyle birazcık gezineceğim. Hatta şöyle bir bakayım. Şuradan bir gideyim bakayım. Ah, Allah, bismillah. Ha, burası o aydınlık yer mağaradaki. Tamam tamam, ben burayı biliyorum. O nerede aydınlanıyor dediğim yer. Şu dağın tepesine bir gözlem kulesi yapsın. Abi çok güzel olmaz mı ama? Evin yanında ahır, ahırın yanında bilmem. Ay, oy, tamam tamam, kurtulduk tamam. Buraya atlayacağım. Ama atlayayım mı? Ölmem değil mi? Ölürüm ben. Neyse bunları kendime çekeyim. Hadi bismillah. Hocam. Hayır. Böyle yaparsam ölmem. Ama zombiler gelirse kesinlikle ölürüm. Aa işte burada şey var. İskelet var. Tamam. Hayır. Bu taraftan bir iskelet vallahi diyorum. Kafayı yiyeceğim. Ya yürü git. Bak. Vallahi gebertirme. Abi arkamda iskelet dur.
Onun yanında kalkı olmadan öldürmeyi ilk defa deneyeceğim. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Lan. Abi iki tane var. İki taneyi ben... Hayır. Üç sefer ama alamam. Bu arada bir gezinti. Hayır. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin. Aa, öleceğim. Vallahi öldüreceğim. Hayır. Ha zümrüt. Zümrüt. Gel buraya zümrüt. Abi en nadir şeyi hep buluyorum. Madeni. Birazcık da elmas bulsam keşke. Zümrüt kadar elmasım olsa. Aa, Enderman var. Enderman'i keseyim. Enderman'cığım senin gözüne bakmayı çok severim. Bak senin gözüne bakın. Bakılı kal. Bakılı. Hayır hayır hayır. Nerede? Hayır. Yürü git zombi, yürü git, yürü. Neyse bir şey olmaz. Tamam. Şimdi ben buraya bunu koyayım. Dur bir dakika, ben bunu... Öf, neden shift olmadı, neyse. Aa, bu da iyi. Bunu koyayım. Şu bitince... Bitmek bilmiyor. Bitmek bilmiyor. Neyse bitince hepsini alırım. Koydum artık. <laughs> Köpüşler orada hav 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 ne yapıyorsunuz? Gelin buraya. Sizinle biraz av yapacağız. Evet, dur bir dakika. Tamam. Tamam. Ne o zaman şurada videomu kessem mi? Dur bir tane bir şey yapayım öyle keseyim yani, bu kadarlık da olmaz ki. Aa dur. VS yaptırayım onlara. 1, 2, 3 VS. Abi, abi. Oh helal lan, benimkiler kazandı. Arkadaşlar ben eve gideyim hemen şuradan.
Arkadaşlar. Bir dakika, kayıttayım değil mi? Tamam, kayıttayım. Bugünlük video bu kadardı ya da bugünlük. Aynen bugünlük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.